Merhaba, ben Yaren Karadağ, Tıp Fakültesi dönem bir öğrencisiyim. E, Gardasil dokuzun Türkiye'ye gelmesiyle birlikte pek çok insan Human Papilloma Virüsü, aşıları ve serviks kanseri hakkında bilgilenmeye başlasa da yeterli farkındalık sağlanamamıştır. Bu derlemede güncel e, literatür bilgilerinden bahsedilecektir. Sunumda genel olarak Human Papilloma Virüsü'nün özellikleri, tipleri ve sınıflandırılmasından, H P V epidemiolojisinden, H P V ilişkili enfeksiyon ve hastalıklardan, aşı ve özelliklerinden, aşı önerilen gruplardan, aşıların etkinliği ve yan etkilerinden, tarama programları ve Türkiye'deki durumdan söz edilecektir. Papilloma virüsler Papillomaviridae ailesinin bir üyesidir. H P V çift sarmallı bir D N A virüsüdür. iki yüzden fazla tipi bulunmaktadır. Genellikle genç erişkin dönemde görülse de her yaşta ve her iki cinsiyette de cinsel yolla geçen en sık enfeksiyondur. Semptom veya bulguya yol açmayabilir. Bu durum H P V ilişkili lezyonların geç dönemde fark edilmesine yol açabilir. H P V tipleri ikiye ayrılır. Kansere neden olan yüksek riskli tipler ve kansere yol açmayan düşük riskli tipler. Yüksek riskli H P V tipleri kalıcı enfeksiyonlar ile yaklaşık on on beş yılda servikal, anal, vajinal, penil, vulvar ve orofaringeal kanserlere neden olur. Düşük riskli H P V tipleri papillomlara ve genital bölge siğillerine neden olur. H P V epidemiyosuna baktığımızda her iki cinste de etkili olduğunu, e, aynı zamanda dünyada servikal kanserin dördüncü sıklıkla görülen bir kanser türü olduğunu, ülkemizde ise servikal kanserin on üçüncü sıklıkta görüldüğünü söyleyebiliriz. E, iki bin on iki iki bin on dokuz yılları arasında yapılan tarama ve e, aşılamalarla birlikte servikal kanser görülme sıklığında yüzde altmış beş bir azalma olmuştur. Sadece genital bölgede değil, diğer tüm vücut bölgelerine de yerleşebiliyor. E, bulaş daha sıklıkla cinsel aktif dönemde olup her yaşı etkilemektedir. E, Grup bir dediğimiz kansere yol açan tipleri bulunmakta. Grup iki A dediğimiz kanserojenik H P V altmış sekiz ve grup iki B dediğimiz karsinojenik tipleri bulunmakta. Genital siğillere ve enfeksiyonlara yol açan düşük riskli H P V tipleri ise H P V altı ve on birdir. H P V enfeksiyonu e, genellikle cinsel yolla bulaşsa da yüzeyel temasla da siğillere e, bulaşarak siğillere neden olabilir. Çocuk yaşlarda bulaşma, beslenme yetersizliği, sosyoekonomik durum düşüklüğü gibi bağışıklık sistemi düşük olan bireylerde kanser gelişim oranı daha yüksektir. Kanda tespit edilemeyen H P V lezyondan örnek alınması veya servikal bölgeden simir yöntemiyle tayin edilebilir. Kanser oluşumunda en yüksek etkiye sahip H P V tipi H P V on altıdır. H P V aşıları neden önemlidir? H P V aşıları virüs benzeri parçacıklar içeren ve güçlü immünolojik etki oluşturarak H P V enfeksiyonu ve yol açabileceği hastalıkları önlemektedir.
H P V tiplerine göre ikili aşı dediğimiz Cervarix iki, dörtlü aşı Gardasil dört, dokuzlu aşı olmak üzere ki bu en son çıkan Gardasil dokuz olmak üzere üç çeşittir. H P V aşıları on bir on iki yaş arasında önerilmektedir. dokuz yaşında da başlanabilir. on üç yirmi altı yaş arasında daha önce aşılanmadıysa hemen aşılanma yapılmalıdır. E, H P V aşılarında yapılan çalışmalarda aşıların immünojenik, etkili ve güvenli olduğu bildirilmiştir. E, yirmi yedi yaşından sonra ise aşılama önerilmese de bireyin kararına bırakılır. dokuz on dört yaş arasında ikili doz, on beş yirmi altı yaş arasında üç doz önerilir. H P V ile karşılaşmadan önce, e, aşılama yapılması öneriliyor. E, enfeksiyon geçirenlerde ve sihirli olanlarda tartışmalıdır. Hamilelerde ise aşı önerilmemektedir. Aşı olan kadınlarda servikal kanser için yirmi bir yaşından itibaren üç yılda bir altmış yaşına kadar simir taraması yapılmalıdır. E, ve en son güncel olan Gardasil dokuz öneriliyor. H P V aşısı hem servikal kanser hem de H P V enfeksiyonlarının neden olduğu diğer kanserler için de koruyucudur. Aşılama oranı ne kadar yüksekse oluşturduğu hastalık ve kanser oranlarında o kadar düşük olduğu görülmektedir. Ee, H P V aşılarının yan etkilerine baktığımızda en sık görülen yan etkilerin enjeksiyon yerinde kızarıklık, ısı artışı, şişme, kaşınma, ağrı, ateş, halsizlik, yorgunluk gibi belirtiler olduğunu görürken, e, aşılama sonrasında on beş dakika beklenmesi önerilmektedir. Adolesanlarda senkop yani bayılma riski nedeniyle oturarak veya yatarak yapılabilir. Erken tanı hayat kurtarır. Servikal kanser tarama programlarıyla pek çok insan erken tanı alabilmektedir. Simir dediğimiz dökülen rahim ağzı hücrelerin toplanarak incelenmesine dayanan sitolojik bir yöntemdir. Bununla birlikte H P V D N A ve H P V m R N A testleriyle birlikte tarama programları için en du-, önerilen en duyarlı testlerdir. otuz yaşından sonra üç yılda bir simir yapılması öneriliyor. otuz altmış beş yaş arasında da H P V D N A testi ve P A P simir testi önerilmekte. Kritik yaş aralığı otuz kırk beştir. Sonuç olarak H P V enfeksiyonu ve taramalarda, e, hastalıkları tanıma programları ile erken tespit yapılabilmektedir. Henüz ortaya çıkmadan aşıyla önlenebilir. H P V aşıları H P V virüsüyle karşılaşmadan önce dokuz on dört yaş grubundaki kız çocuklarına yapılması öneriliyor. Bazı ülkelerde de erkek çocuklarına da önerilmektedir. E, aynı zamanda on üç yirmi altı yaş burada kritik yaş aralığımız. En son üretilen Gardasil dokuz ile H P V tip altı, on bir, on altı, on sekiz, otuz bir, otuz kırk beş, elli iki ve elli sekize karşı koruma sağlamaktadır ve bu aşı ülkemizde de kullanıma sunulmuştur. Teşekkür ederim.